Hayır, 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 hayır.
Oğuzhan ne yapıyorsun? Bugün Oğuzhan'la spor yapacağız değil mi Oğuzhan? Hı? Spor istiyor musun, istemiyor musun?
Spor istiyorum.
Oğuzhan kalk ayağa. Hadi kalk ayağa. Hadi kalk. Önce ısınma hareketi yap Oğuzhan. Ha ha ha. Hayır, indir onu, indir onu. Önce ısınma hareketi. Böyle yap. Böyle yap. Böyle yap. Kalk gel buraya. Böyle yap. Böyle böyle yap. Evet arkadaşlar kaldırıyor. Oğuzhan beş kilo kaldırıyor. bir iki.
Çok ağır.
Çok mu ağır? Ben de kaldırayım mı?
Sen yap.
Bak kaldırıyoruz. İndiriyoruz. Kaldırıyoruz. İndiriyoruz.
Ben yapıyordum.
Sen de yap bakayım. Yoruldun mu Oğuzhan?
Yaptım.
Çok mu ağır?
Çok ağır.
Peki bunu yapıyor musun? Bundan yapıyor musun? Bak bundan. Yapıyor musun?
Bunu, bunu da sen yap.
Ben de bunu yapacağım.
Bunu yap.
Bunu da yapacağım. Bak yapıyorum.
Bunu yap.
Ama Oğuzhan bir elimde kamera var. Nasıl yapayım? Bak yapıyorum. Bak abi yapıyor. Bunu da yapayım mı?
Şimdi
Hadi sen yap. Sen yap. Aa, yap. Hayır. Yüzünü değil. Ellerini onları, onları sıkacaksın Oğuzhan. Hadi. Bak bunu kaldırıyoruz. İndiriyoruz. Hadi kaldır. Sık onu sık. Hadi bunu kaldır.
kaç.
Bir. Bir tane daha kaldır.
Çok ağır.
Tamam hadi koy yere. Yoruldun mu Oğuzhan?
Çok ağır.
Hayır ağır değil. Sen bebeksin. Sen kaldıramıyorsun. Sen sen güçsüz bir çocuksun Oğuzhan. Kaldır.
Çok ağır.
Çok ağır değil.
Sen.
Çok ağır değil. Sen güçsüzsün. Sen bebeksin.
Çok ağır.
Çok mu ağır? Kal.
Sen yap sen.
Ben kaldırayım mı? Bak. Abi kaldırıyor. Bak abi.
O sen
Abi kaldırıyor. Abi kaldırıyor.
çok ağır.
Yoruldun mu Oğuzhan?
Yoruldum ben yaptım.
Oğuzhan bize şey söyler misin? Oğuzhan. Hayır, hayır, hayır de hadi. Hadi söyle. Hayır, hayır, hayır de hadi. Hadi Oğuzhan bekliyorum. Söyle. Hayır, hayır, hayır de.
Hadi onu yap. Tut, yap, ver. Tut. Eline tut. Eline tut. Böyle yap. Hadi yap. Bak. Abi yapıyor. Sen de yap.
Yap.
Yapayım. Yapayım mı? Bak yapıyorum. O, Oğuzhan bebek yapamıyor. Bak bunu kaldırıyorum. Bak kaldırıyorum.
Yap.
Yapmayacağım. Oğuzhan hadi şınav çek. Taklat. Dur arkadaşlar, şimdi Oğuzhan'ın şınav pozisyonu alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Oğuzhan şınav çekecek. Hadi yap. Bunu kaldır. Hadi yap. Evet arkadaşlar, Oğuzhan böyle şınav çekiyor. Tamam. Hadi bunu da kaldır. Videomuzu bitireceğiz hadi. Bunu da kaldır. Bunu kaldır. Çok ağır kaldır. Çok ağır. Tamam tamam dur. Sana mekik çektireceğiz hadi. Hadi kalk.
Ana
Hadi. Kalk.
çok yaptım.
Oğuzhan sen dünyanın en kaslı çocuğusun, tamam mı? Hadi. Hayır, hayır, hayır de.
Hayır, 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 hayır.
Hadi. Şey de bir de Oğuzhan. Seni uyarmak zorunda değilim de.
Yani orada ile.
Seni uyarmak zorunda değilim de. Hadi söyle. Hayır, hayır, hayır. Hadi söyle. Hadi bekliyorum. Tamam hadi. Oğuzhan, Oğuzhan arkadaşlarımıza görüşürüz de. Görüşürüz de. Görüşürüz de. Oğuz.
Yap.
Hadi görüşürüz arkadaşlarımıza yapacağım.
Yaptım.
Görüşürüz arkadaşlara. Görüşürüz der misin Oğuzhan? Görüşürüz diyor musun demiyor musun Oğuzhan? Hadi görüşürüz de. Hadi Oğuzhan bak video bitiyor. Görüşürüz de. Oğuzhan görüşürüz demiyor. O yüzden video bitiyor arkadaşlar. Görüşürüz. Hop. Görüşürüz. Bay bay. Oğuzhan. Bay bay. Yapmıyor.